Ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ablam bir video çekmişti Brawl Stars'la. Ben de onun ikincisini çekiyorum. Hemen biz şu an gece yarısı gece yarısı yani fazla da gece değil, daha yeni akşam oldu. Kahvaltı yemeğimizi yaptık. Yemeğimizi yaptık ne demek ya, yemeğimizi yedik. Oyuna geçelim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size ama çok teşekkür ederim. on iki abone olmuşuz. dokuz aboneden on iki abone olmuşuz. Sizi çok seviyorum. Destek olduğunuz için çok sağ olun. Hemen çift çift hesaplaşma oynuyorum ben. Tek de oynuyorum. Benim savaşçılarımı göstereyim arkadaşlar. Beni davet etmek istiyorsanız Kadir kırk iki yazın arama kısmına. Kulübümde Krallar Ailesi. Katılmak istiyorsanız katılın. Şu an ben hiç başka hiç üyeyim, üye, üye yok da. Hani katılırız, katılırsanız katılın. Katılmazsanız katılmayın. Brawl Stars oynayanlar vardır aranızda. Oynamayanlar da hani oynamayanlar da yapacak bir şeyim yok. Benim savaşçılarımı sayayım ben size. Bu Rosa, bu Rico, bu Panda Ninja, bu da Ninja. Bu da Brali mi ne ya? Arkadaşlar bunu ne diyor sorarsanız bunu bağlamamız lazım, böyle çıktı. Ama ben yapmayacağım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bu da Bibi. Çok güzel.
El Primo is here.
El Primo bu da.
Check out my headshot.
Haydut Colt. Bu da Colt.
Time for trouble.
Bu ne? Barbar Kralı bu. Bu da bu.
Jess will fix it.
Bu da Jesse'miş.
Let's get this party started.
Poco.
It's go time.
Procuk bu ne ya? Sihirli Penny. Bunu daha yeni aldım. Bunu da şeyden çıktı. Diyam iki. Şuradan çıktı. Ama ben şunu almak istiyorum ya. Çok az bir şey kaldı. Evet, şimdi hemen çift hesaplaşmaya girelim. Tekrar söyleyeyim, lütfen kanalıma abone olup, abone olup like atmayı unutmayın. Ses kısak biraz açalım. İnternetim kötü olabilir. Pardon o yüzden. Bu şeyle oyuncuyla alakalı çok internet gösteriyor. Uf abi. Abicim ben bunu ölürüm. Abicim internet donuyor ya. Ben burada oynayamam. Kaybetme.
Ben oynayamam dedim. Çünkü bu fazla bir internet harcıyor. Şeyden dolayı. Hani şey yapıyor. Donduruyor. Hangisini alsam? Benim şu an en sevdiğim şu ve şu. Ben bunu alacağım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Yani bu dondurmuyor da. İnternete gittirmiyor fazla. Onun gibi. Yani bunlara giriyorsa demek ki bizim kendi internette sıkıntı varmış.
Hello, hello, hello.
Ha yok, ondaymış. Hani yüksek bir şey seviyeli çok yüksek olunca internetimiz katlanmıyor işte. Yok. Abicim bu internet niye çekmiyor ya? Arkadaşlar bu şöyle bir yukarı bakmam lazım. Bakalım. Hop şöyle bir bakalım. Şunları silelim. Tamam. Ya bu internet çekmiyor, oynayamıyorum. Çok özür dilerim sizden de. Oynayamıyorum ki internet çekse. Hadi bakalım çeksin internetimiz. Bak takım arkadaşım sen de sağ. Çinli mi ne ya? Bak seni Çinlileri sevmiyorum. Bu virüsü senin yüzünden, se sizin yüzünüzden. Abicim internette Valla şimdi küfür edeceğim.
You're having a laugh.
Ha internet. Allah Allah. İnterneti of, çok feci. Abicim internet çekmiyor. İnternet internet. Ne yapacağız? Alamaz. Çek artık internet. Burada donarsan hayır olamaz. Abicim internet çek artık ya. Abicim şu an geberttiler beni kesin. Bak geberttiler dedim. Olamaz ya. Bu internet. Allah'tan bir puan aldık. Eksi almadık.
Time to take care of the weeds.
Birazcık şurada gezelim ki internet rahatlasın. Rahatla internet. Arkadaşlar en iyisi ben birazcık şey birazcık bekleyeyim çünkü internet birazcık geçsin, geçsin. Birazcık bağlansın iyice. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar birazcık bekledim. Epey bir oldu. İnşallah yani geçmiştir. Bilmiyorum. Şunu şöyle hemen şuraya alalım ki
Hello, hello, hello.
geçmiş.
Umarım geçmiştir yani. Bekledim biraz. Abi hala mı geçmemiş şu internet ya? İnternet mi satın alacağım? Hayır olamaz abi. Abi internet şey ya. Niye? Donuyor donuyor donuyor. Niye donuyorum bak? Niye donuyor? Takım arkadaşım öldü, ben kaçayım en iyisi. Şimdi bugün mal internet gene ölür. Uf, donma donma. Şeyden mi alakalı? Yo. yirmi dört. Ha, donma ya, donma ya. Hesaplaşma bak. Sen kim don diyor ya? Anne!
You're having a laugh.
Nasıl sıçtık? Olamaz, donma donma lan, donma lan. Donma lan. Ha donuyor abi ya. Donma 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 diyoruz. Hayır kaç. Ha, olamaz ya. yedi puan aldım yine. Evet.
Pedals to the metal.
Çektim. Çok güzel. Arkadaşlar video kısa olabilir. Çünkü internet video kısa, kısa olacak. Yani çok kısa. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.